Stagflasyon nedir? Çok önemli bir konu çünkü A B D'de önümüzdeki dönemde görülebilir. Dikkatle ve not alarak dinleyiniz. Stagflasyon. Stagflasyon kelimesi, iki kelimenin birleşiminden oluşur. Stagnation, yani durgunluk. Ekonomik büyümenin yavaşlaması ya da durması anlamına gelir. Inflation, yani enflasyon. Fiyatların genel seviyesinin artması anlamı taşır. Aslında stagflasyon eşittir yüksek enflasyon artı ekonomik durgunluk artı yüksek işsizlik. Ve bu üçü normalde birlikte pek görülmez. Bu yüzden çok tehlikelidir. Günlük hayattan benzetme yapalım. Hayal et ki arabanla yokuş yukarı çıkıyorsun. Gaza basıyorsun, yani para harcıyorsun, devlet destek veriyor ama araba hızlanmıyor, büyüme yok. Aynı zamanda motor hararet yapıyor, fiyatlar yükseliyor. Ve seninle birlikte yokuşu çıkmaya çalışan bir sürü insan arabanın dışında kalıyor, işsizlik yükseliyor. Yani sistem hem çalışmıyor, hem de ısınıyor. Stagflasyonun nedenleri nelerdir? Stagflasyonun birkaç temel nedeni vardır. Bunları üç ana gruba ayırabiliriz. A. Arz şokları. Bir malın arzı, üretimi, ani şekilde azalırsa, fiyatı yükselir. Eğer bu mal ekonomi için temel bir girdi ise, örneğin petrol, tüm sistem etkilenir. Benzetme yapalım. Düşün ki tüm fırınlara un sağlayan bir değirmen aniden kapanıyor. Ekmek fiyatı artar ama insanlar pahalı ekmeği alamayınca tüketim düşer. Fırınlar da üretimi azaltır, işçi çıkarır. İşte durgunluk artı enflasyon. Tarihi örnek. bin dokuz yüz yetmiş üç petrol krizi. O P E C ülkeleri petrol arzını kıstı. Fiyatlar fırladı. Üretim yavaşladı. Stagflasyon oldu. B. Yanlış ekonomi politikaları. Devlet, ekonomiyi canlandırmak için fazla para basarsa ve bu üretim artışıyla desteklenmezse, sadece fiyatlar yükselir. Benzetme yapalım. Restorana yüz müşteri geliyor ama sadece yetmiş tabak yemek var. Eğer herkesin cebine fazla para koyarsan, yani para arzı artarsa, fiyatlar kaçar. Ama yeni yemek pişmiyor. Sonuç: yüksek fiyatlar ama hala aç insanlar. Yüzüncü beklentiler ve psikoloji. Enflasyonun sürekli artacağına dair beklentiler yerleşirse, çalışanlar daha yüksek maaş ister, firmalar bu maliyeti fiyatlara yansıtır. Bu bir enflasyon sarmalı yaratır. Ancak bu sırada firmalar belirsizlikten dolayı yatırım yapmaz, üretim düşer.
Stagflasyonun etkileri. Bireyler üzerinde. Alım gücü düşer. Maaşlar artmazken fiyatlar artar. İşsizlik artar. Şirketler küçülür. Borçlanma zorlaşır. Faizler yükselir, kredi almak pahalılaşır. Psikolojik stres. Gelecek belirsiz, geçim sıkıntısı yüksek. Piyasalar üzerinde. Tüketim azalır, talep düşer. Yatırımlar azalır, üretim düşer. Güvensizlik artar, döviz, altın gibi güvenli limanlara kaçış olur. Stagflasyonun çözümü nedir? İşte en zor kısmı, normalde enflasyonla mücadele etmek büyümeyi yavaşlatır, büyümeyi desteklemek ise enflasyonu artırır. Yani biri düzeltilirken diğeri kötüleşebilir. A. Arzı artırıcı politikalar. Üretim maliyetlerini düşürmek, vergi indirimi, enerji sübvansiyonu, yerli üretimi desteklemek, tarım, sanayi teşvikleri, B. Verimlilik yatırımları. Eğitim ve teknolojiye yatırım. Akabinde, daha verimli üretim ve sonrasında maliyet düşürme. Yüzüncü enflasyon beklentilerini kırmak. Merkez Bankası'nın güvenilir, kararlı para politikaları. Mali disiplin. Devletin harcamalarını kontrol etmesi, beş yüzüncü gelir politikaları. Maaşların kontrollü artması, ancak üretkenlikle uyumlu şekilde artması. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. SİYONACCİ'yi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.